Gönül pas tutarsa. Kur'an-ı Kerim'de kalpler için farklı tabirler kullanılmıştır. Bunlardan ikisi günahla örtülme ve paslanmadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Mümin bir günah işlediği vakit kalbinde siyah bir nokta oluşur. Eğer kendini günahtan alıkor, istiğfar ve tövbe ederse kalp parlar. Ama tövbe etmez, günaha devam ederse o siyahlık artar ve sonunda kalbi tamamen kaplar. İşte bu Allahu Teala'nın hayır, öyle değil, onların kazandıkları kalplerini paslandırıp köreltmiştir. Mutaffifin suresindeki ayette anlatılan kalbin paslanması ve günahla örtülmesidir. Kalp ayna gibidir. Yukarıdaki ayette beyan buyurulduğu üzere gaflet, günah ve kötü ahlak gibi şeylerle paslanır. Kalp paslanınca paslı ayna gibi gördüğünü tam yansıtamaz. Hakkı batıl, batılı hak görebilir. Pas çoğalınca düşünce ve anlayış da bozulur. Hakkı kabul edemediği gibi batılı da inkar edemez. Onun cilası ise iki şeyle mümkündür. Biri tövbe ve istiğfar, diğeri de zikir. Zikir bir ilaçtır. O da ehil olan bir tabipten, yani bir mürşidi kamilden alınır. Bir hadis-i şerif. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i okuyup onunla amel etmeleri sebebiyle bazı kavimleri yükseltir, bazılarını da Kur'an'la amel etmemeleri sebebiyle alçaltır. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.